Bakın arkadaşlar, bunun fren balatasını değiştiriyorum. Aslında yenisini alacağım da arkalar biraz gitmiş. Öne arkaya, arkayı öne takacağım. Çok saçma bir şey yapmışlar. Bakın göstereyim. Normalde bakın bunun böyle takıyorsun ya. Burada mıknatıs oluyor böyle. Geçirdiğin zaman şak diye yapışıyor. Bakın şöyle bir şey koymuşlar. Şöyle demir mıknatıs yerine şöyle tutması için. Bu da çok saçma bu. Normalde bakın bu vidaları var ya şu arkadan iki tane. Bak şunu ben komple buradan söküyorsun bunu. Şuradan söktüğün zaman zaten bunları açmana gerek yok. Normalde çoğu insan bakın şu vidaları söküyor. Buradan sökmenize gerek yok. Bakın şuradan söküyorsunuz. Şuradan. Söktüğünüz zaman şu arkada iki tane vida var ya bu yanlarda bak. Bunları da söktüğünüz zaman bu böyle ne oluyor? Bakın açılmış oluyor. Açıldığı zaman bakın bu cımbızla falan böyle bir çekiyorsun, çıkıyor zaten bu. Şimdi ben ne yaptım? Bunları böyle söktüm ya. Şimdi bunları takmak için bunu komple açtım ki bu işte bu zıpırtı mı nedir, bunu takmak için mıknatıs yerine şöyle tutuyor, sıkıyor ki oradan işte çıkmasın bunu. Çok saçma bir şey yapmışlar. Şöyle bakalım. Bayağı uğraştırdı ellerime, baksanıza. Çünkü öbür Scoowy'de bunu açtığımda mesela hafif böyle buradan açmıştım. Şuradan vidayı hafif şey yaptım. Açtım. Bir şey mıknatısla böyle çektim, çıktı. Çünkü arkası mıknatıslı ama ben anlamadım bunun. Bakayım mıknatıs var mı yok mu? Burada bir şey var ama mıknatıs değil yani. Bunun arkasında herhalde bu kopmuş mu ne? Bunu koparmışlar mı nedir? Baksanıza hiç tutmuyor yani. Ne biçim, ne saçma bir şey buraya takmışlar, ben de anlamıyorum. Normalde böyle olmaması lazım onun ama anlamadım. Niye böyle bir şey takmışlar ki bu? Vallahi anlamadım hiçbir şey. Bakalım şimdi takalım da. Bunun arkasında bak bir mıknatıs olacak ki bak bu demiri o yüzden koymuşlar. Böyle tuttuğunda tak diye yapışacak buraya. Yapışmıyor maalesef. Evet, taktık.
Evet arkadaşlar bakın buradan söktüm. Doğru oraya takıyorum vidalarını. Çünkü bak buradan da söküyorlar normal. Ben buradan sökmedim. Çünkü oradan söktüğün zaman ayarı kaçıyor. Buradan söküyorsun zaten komple çıkıyor. Ama tabii ki oradan da ayarını buradan içeriden de bak o taraftan da şu diskin arasından da verebiliyorsun. Biraz işte alyanla sıkıyorsun, işte oradan öne attırıyor, ayarını verebiliyorsun. Çünkü en geride durmasın. Freni sıktığın zaman bak iki balata da normalde aynı olacak ki yamultmasın.
Buna benzer bir anım vardı. Sordum ama öyle yani buna benzer bir anım.